Osmangazi Belediye Başkanı Mustafa Dündar, Soğanlı ve Demirkapı'nın ardından kentsel dönüşüm projesi, projesi için Kent Meydanı'nın bulunduğu alanı hedef aldıklarını açıkladı. Amaç beş yıl içinde projeleri noktalamak.
Değinmesem olmayacak.
Osmangazi Belediyesi'nin Ocak ayı olağan meclis toplantısı meclis salonunda yapıldı. Gündem maddelerinin görüşüldüğü toplantıda kentsel dönüşüm konuşuldu. Osmangazi'nin envanterini çıkarabilmek için ciddi bir çalışma yaptıklarını kaydeden Başkan Mustafa Dündar, Soğanlı ve Demirkapı'da başlatacakları kentsel dönüşüm projesinin dalga dalga tüm Bursa'ya yayılacağını belirterek kent meydanına meydan kavramı kazandıracaklarını söyledi.
Bizler e, burada hakikaten e, Bursa'nın en değerli yeri, en kıymetli yeri ama şu anda e, çok aktif e, olmayan e, ve şehre artı değer katmayan bir bölge. Bizler burasını e, hedef olarak kendimize belirledik. Biz bu dönem burasını e, bir şekilde Bursa'nın e, değerini yükseltecek, Bursa'ya değer katacak bir e, meydan haline getireceğiz. E, meydan derken tamamen tümünü meydan olarak bunu hayal etmemek lazım. Çünkü burası imarlı yerler.
Sevgili izleyiciler, Bursa serbest bölgeye giden sancılı